Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü örneğimiz papatyalı incili iğne oyası örneği. Şöyle göstereyim. Çok hoş, zarif, çıtı pıtı bir örnek. Şimdi size e, altının yapımını göstereceğim. Şöyle başlayalım. Her zamanki gibi çift düğüm atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bir tane zürafa boşluk bırakıyoruz. İkinci zürafamıza üç tane içine batıp üç tane pırpır yapıyoruz. Tekrar bir zürafa yapıyoruz. Bunu da boş bırakıyoruz. İkinci zürafamızın içine üç tane pırpır yapıyoruz. Örneklerin aralıklarını dilediğiniz kadar boşluk bırakabilirsiniz. Evet, üçüncü pırpırımızı da yaptıktan sonra geçiyoruz bu örneğimizin altını yapmaya arkadaşlar. Bunun altını yaparken gördüğünüz gibi bir tane zürafa boşluk bırakıp buradan direkt ikinci zürafaya gelecek şekilde bir boşluk ayarlamamız gerekiyor. Bu şekilde yanlardan birer tane zürafa boşluk bırakıyorum. Bıraktıktan sonra demin de gösterdiğim gibi bir tane boşluk bırakıp üçüncüye batıyoruz arkadaşlar. Burada birazcık büyük bir zürafa oluşturuyoruz. Bu şekilde. Burayı keselim. Bunun içine batıp geri dönüyoruz arkadaşlar. Sol tarafta şu gördüğümüz modelimizi yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sizler için tamamladım burayı. Şimdi çiçekleri bağlayacağımız yeri gösteriyorum. Bir tane küçük zürafa uzun şekilde yapıyoruz. Onun üstüne çıkıp bir düğüm atıyoruz arkadaşlar. Onun içine bir tane daha pırpır yapıyoruz.
İki tane oldu arkadaşlar. Burayı isterseniz üç tane de yapabilirsiniz. Ben iki tane yapıyorum. Daha yüksek olmaması için. Böyle gördüğünüz gibi iki tane üst üste yaptıktan sonra sağ taraftan aşağıya doğru iniyorum. Aynı yeri. Aynısından bir tane daha yapacağım arkadaşlar. İkinci papatyamızı bağlamak için. Gördüğünüz gibi iki tane pırpırı üst üste getirerek çiçeklerimizin alt tabanını yaptık arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz modelin aynısını bu tarafa da yapıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğümüz gibi. Bunun e, dibini çok farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Birçok örnek var. Papatyaları yaptıktan sonra dilediğiniz bir herhangi bir alt modele de papatyalarınızı birleştirebilirsiniz. Ben içlerinde en çok hoşuma giden bu model olduğu için genelde ben bu modeli kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel ve çok zarif duruyor. Çok beğeni alan ve çok sipariş alan bir modeldir arkadaşlar. Burayı da bitirdikten sonra hemen sağ tarafa geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çiçeğimizin altı oluştu arkadaşlar. Şimdi papatyalarımızı yapıp buraya bağlayacağız arkadaşlar ikisini de. Şu şekilde bir alt yaptım ben. Şöyle göstereyim. Yanına yine aynı şekilde pırpırlarımızı dilediğiniz sayıda, dilediğiniz aralıkta siz kendiniz ayarlayıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben sizin için tamamladım altını. Şimdi papatyalarımızı yapmaya başlayacağız. Buralara birleştirmek için. Ee, ben bu papatyaları yaparken şu şekilde üç tane kürdanı yan yana getirip bantladım arkadaşlar. Ee, bununla ben daha kolay yapabildim. Siz bunun kalınlığında başka şeyler de kullanabilirsiniz. Ama bununla daha kolay yapacağınıza eminim arkadaşlar. Ee, şimdi ipimizi böyle tutup bir, iki, üç, dört tane sarıyoruz. Yan taraftan çıkıp buradan önden, bunu da arkadan bir düğüm atıyoruz.
Hemen şu ipimizi keselim şuradan. Attıktan sonra kürdandan ipimizi çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yuvarlağımız oluştu. Bu yuvarlağımızın içine papatyaların içinde görmüş olduğunuz incileri yerleştireceğiz şimdi arkadaşlar. İnciyi geçirdikten sonra gördüğünüz gibi bu yuvarlağın içine şu şekilde incimizi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi koyduk, yerleştirdik. Yaptığımız yuvarlağın içinden çıkıyoruz karşı tarafa. Şu şekilde iyice yerleştirelim. Yuvarlağın içinden karşı tarafa geçiyoruz. Elimizi hiç oynatmadan bir tane de oraya düğüm atıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi incimiz e, yapmış olduğumuz yuvarlağın içine bu şekilde yerleşti arkadaşlar. Şimdi papatyalarımızın yapımına başlayabiliriz. Bu gördüğünüz halkanın içine batarak böyle değil de tam tersinden bir, iki, üç, dört tane sarıyoruz başlangıç için. Sardıktan sonra böyle bir oluşumu, sonra hemen yanına tekrar batıyoruz. Bu sefer bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptıktan sonra çekiyoruz iğnemizi. Çekerken de aynı zamanda böyle düzelterek çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Birden hızlıca çekerseniz ise bozuluyor. Tekrardan içine aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yavaşça çekiyoruz. Aynı zamanda da yine her zamanki gibi düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekiller oluşuyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Devam edelim arkadaşlar. Böyle değil de iğnenin önünden bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine düzelterek indiriyoruz. üç, dört, beş, altı.
Çok dikkat gerektiren bir model arkadaşlar. Ee, en ufacık bir dikkatsizliğinizde bütün papatya ziyan olabiliyor. Çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Başlangıç olarak zor gelebilir. Ama eliniz alıştığı zaman çok zevkli yapacağınıza eminim. altı tane sardık. Bir tane daha yapalım. Sonuncusu. Arasında e, küçücük bir boşluk bırakmanız gerekiyor. Hani birleştirirken orayı bağlamak için. Şu şekilde papatyamız mesela oluştu. Göstereyim şöyle. Şimdi tekrardan o boşluktan bir yere batıp bu şekilde arkadaşlar ilk yaptığımız yere birleştiriyoruz. Çiçeğimiz bu şekilde duruyor. Altta kalacak şekilde. Bu şekilde. Tekrar aynı işlemi uygulayıp bir, iki, üç, dört diyoruz. Aynı şekilde elimizi oynatmadan buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Sonra bu şekilde bir düzeltme yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi papatyamız oluştu arkadaşlar. Şimdi ben sizler için diğer papatyayı da yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, papatyamız hazır. Onu da ekleyelim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar papatyalarımız bitti. Hepinize şimdiden kolay gelsin diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. İstediğiniz farklı bir model olursa gönderirseniz eğer bu şekilde anlatımını yaparım. Şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.